Militariye gidiyor keş. Boş laflar dilinde. Uçakta adam varsa hemen papi hadi dilinde. Gitmiş lutlanıyorsun, gelir yerine lutun bitmeden. Jetonlarını toplar yanında ha, görünür kırk metreden.
Lan
Züppe züppe züppe, zübük zübük zübüksün. Drop tabancasını alırsın da bize hava atarsın.
orada ne işin var senin arkadaş ya?
Sen var ya harbi zübüksün, ya harbi zübüksün. Yasmermeri lutlarsın da bize hava atarsın. Yasnayaya gidiyor keş, otomatik silahı elinde. Üstü adamlar bagırıyor papisi dilinde.
Meşhur. Ulan sen neredesin oğlum ya?
İnmiş ölmüşsün, kaldırmazlar oyun bitmeden.
Bir saat sana.
Lutlanır sandın ha? Görünür kırk metreden. Hain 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 hainsin.
Kalk bu taraftakini öldür. Kalk bu taraftakini öldür.
Benim sandığım lutlarsın da bize hava atarsın.
Bunu öldürünce ikisi de gider. Aynen.
Sen var ya harbi zübüksün, var ya harbi zübüksün.
Benden al. Aha.
Yerlerimi lutlarsın da bize hava atarsın.
Şurada abi.
Kafaya koydum bu oyun herkesi vuracağım.
Arabaya binecekler mi? Evet.
Bulutları doldurdum çantama, gatkaya girerim adamları vurmaya.
Vurma be abi ya. Yapma abi.
Aptallarla yan yana tepelerde çatışırım.
Yapma be abi.
Botlardan lootları kaptım mı köprüde pusuya yatarım.
Aa,
Henüz yapmadım
Hacı abi gel.
Kaldır onu hemen.
ama bir gün mutlaka yaparım. Ulan ozon bile delindi de aptallar hala naz yapıyor. Koşun kollarıma aptallar, erkeğiniz jeton dağıtıyor.
Burada.
Poçinki'nin orta yerinde yine çadırı kurmuşsun.
Aşağı in aşağı.
İki bot vurup da yeri iyice kudurmuşsun. Kolebas elinden
Üst katta binanın orada araba var.
Bak bak bu adam vur, bu adam vur.
betersin, Poçinki kirletirsin.
Bindikleri araba var.
Bir lootladın bari yanganın sandığı kalsın.
Allah, adam vuramadın abi ya.
Zübük zübük zübük. Zübük zübük zübüksün. Sandıkları lootlarsın da bize hava atarsın.
Ayakta
Sen var ya harbi
Oo.
Gel uğraşmayın.
zübüksün, var ya harbi zübüksün.
Sessiz adamı.
Sandıkları gizli gizli lootlarsın da bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Papi'nin peşinde gezer de bize hava atarsın.
Araba geldi.
Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Bayamam adam dersin de bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Dropları alır da bize hava atarsın. Militariye gidiyor keş, boş laflar dilinde. Uçakta adam varsa hemen papi hadi dilinde.
Bu taraftan uçarak adamlar geliyor.
Gitmiş lutlanıyorsun, gelir yerine lutun bitmeden.
Tam şuradalar abi.
Geldi dibimize.
Jetonlarını toplar yanında ha görünür kırk metreden. Züppe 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 zübük zübük zübüksün. Drop tabancasını alırsın da bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün.
Ah be.
Bizim yerleri
Kim kim
Bir
lutlarsın
vurdu seni?
tanesini öldü.
da bize hava atarsın.
Ner- nereden vurdular?
Adamı.
Yasnayaya gidiyor keş, otomatik
O kayanın orada Papi.
Or- o- orada mı hala?
silahı elinde. Çatının üstü adamlar bagırıyor papisi dilinde.
He he.
İnmiş ölmüşsün, kaldırmazlar oyun bitmeden. Notlanır sandığın ha görünür kırk metreden.
Tamam abi.
Hain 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 hainsin.
Görüyor musun Hacı abi? Biz seni nasıl geliyoruz kaldırıyoruz.
Benim sandığı lutlarsın da bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Yerlerimi lutlarsın da bize hava atarsın. Kafaya koydum bu oyun herkesi vuracağım.
Abi gel. Ha- Hacı abi gel.
Az siktir lan.
Lootları doldurdum çantama, gatkaya girerim
Hacı.
Hacı abi.
Hacı ya.
adamları vurmaya. Aptallarla yan yana, tepelerde çatışırım.
Ne mi? Adam tek başına hepimizi indirecek ya.
Botlardan lootları kaptım mı köprüde pusuya yatarım. Henüz yapmadım ama bir gün mutlaka yaparım. Ulan ozon bile delindi de aptallar hala naz yapıyor.
Alana girmeye çalışacaklar onlar.
Koşun kollarıma aptallar, erkeğiniz jeton dağıtıyor. Poçinki'nin orta yerinde yine çadırı kurmuşsun.
Dur dur geleceğim oraya doğru.
Çıkma çıkma.
İki bot vurup da iyice kudurmuşsun. Kolibasilinden betersin Poçinki kirletirsin.
Daha varsa önümüze at. Attı hacı, hacı ya.
Papi lootladın bari sandığı kalsın.
Bak önünde önünde Papi.
Zübük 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 zübüksün. Sandıkları lootlarsın da bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Sandıkları gizli gizli lootlarsın da bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Papi'nin peşinde gezer de bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Adamım adam dersin de bize hava atarsın. Sen var ya harbi zübüksün. Var ya harbi zübüksün. Dropları alır da bize hava atarsın.